Hocam siz bu konuda bir araştırma yapmıştınız sanıyorum, öyle hatırlıyorum. Veysel Bozkurt Hoca ile birlikte.
Veysel Hoca'nın bir çalışmasıydı.
Evet.
Beraber onu bir kitap bölümüne dönüştürdük ve zaten orada da şey çok netti. İnsanların ortalama olarak yüzde yetmişi işte kentsel dönüşümün rant odaklı gittiğini, işte bilimsel teknik kaygıların yeterince dikkate alınmadığını düşünüyor. Hani deprem önceliğinin olmadığını düşünüyorlar. Mesela siyasi kaygılarla yürütüldüğünü e, düşünüyor. yüzde yetmişi e, bilimsel teknik kaygıların dikkate alınmadığını düşünüyor. Özellikle kültürel değerlerin e, korunmadığı kısmında. Ya burada çok net bir olumsuz bakış var. Bu işte sosyal adaletin mesela belki de en önemli şeylerden bir tanesi buydu. Sosyal adaletin yeterince gözetilmediğini, toplumun genelinden çok, genelinin menfaatinden çok belirli grupların menfaatine çalıştığını. Buralarda hani o olumsuz bakış daha da oran olarak yükseliyor. Yani insanların dörtte üçü sosyal adalet kavramının burada dikkate alınmadığını e, söylüyor. E, bu, bu çok ciddi bir oran bence. Hani burada tabii çeşitli belirleyiciler var.
Evet.
Mesela ilginç bir şekilde siyasi kutuplaşma çok belirleyici. Yani işte kendisini ne bileyim iktidara yakın tanımlayanlar buna katılırken e, iktidarın karşısında konumlandıranlar da olumsuz bakış açısı çok daha yüksek. Ama şunu çok net söyleyebilirim. İki tarafta da yani toplumun doğal olarak bütün kesimlerinde hani siyasi olarak bir e, yelpaze düşündüğümüzde e, bu buna bakış açısı olumsuz. Bu da e, bir kısmını şimdiye kadar konuştuğumuz o acı ya da olumsuz tecrübelerden kaynaklanıyor diyebiliriz.
Buradan yola çıkarak e, Türkiye'de kentsel dönüşümün başarısız olduğu kanısına varılabilir mi hocam?
Bu nerede durduğunuzla alakalı. Şimdi benim durduğum yerden evet bu kesinlikle başarısız ama mesela e, zamanında bu işten çok ciddi anlamda rant elde etmiş olan işte ne bileyim gayrimenkul yatırım ortaklıkları açısından baktığımızda belki başarılı. Hatta şey de denilebilir, yetersiz denilebilir. Ama e, burada başarılı olduğunu söylemek bu anlamda çok çok mümkün değil. Zaten mevcut e, bize e, dönüşüm rakamları da aşağı yukarı benzer şeyler söylüyor. Hani o özellikle alan dönüşümü insanların yerinde kalarak dönüştürüldü. Şu an galiba işte Karanfilköy Etiler'in altında mesela burada bir benzer dönüşüm projesi yapılıyor. Burada çoğunlukla insanların işte yerinde kalarak daha düşük miktarlarda bedeller ödeyerek hani bir dönüşüm yapıldığı söyleniyor. Hani Hani söyleniyor derken okuduklarımda bunu e, söylüyor. Burada tabii bunun yapılabilmesi için hani yani önemli noktalardan bir tanesi orada İ B B vardı. Veya işte daha önceki Fikirtepe, yine insanların bir kısmının orada kaldığı örneklerden bir kısmının, çok az bir kısmının da olsa orada kaldığı örneklerden bir tanesi. İrade, yani siyasal irade, yerel yönetim olabilir, merkezi irade olabilir. Eğer ki burada hem finansal açıdan hem politik açıdan ağırlığını koyabiliyorsa, iyi niyetli olarak meseleye yaklaşarak bu sürecin daha kolay işlemesi mümkün. Ama e, devlet özellikle o finansal açmazda, yani finansal süreci, ya süreci finanse edemediği için kabaca söyleyeyim, e, vatandaşla kendisi şeyi, özel sektörü karşı karşıya getiriyorsa burada işte şey devreye giriyor. Hani e, kim daha güçlü? Mesela Fikirtepe'de ilk süreçte e, olan şeylerden bir tanesi buydu. Oraya Ee, hani büyük müteahhitler de girmeden önce işte çantacı vesaire denilen hani işte bu müteahhitler veya müteahhitlere işte ne derler onlarla işbirliği yapan işte bir takım kişilerin girmesi, işte e, binaları kat karşılığı biz alalım vesaire, işte daha da o dönem için nispeten daha yüksek e, karşılıklar vererek e, hem daire anlamında hem metrekare anlamında e, böyle bir süreç orada, çünkü rant yüksekti. Hani daha çok kar beklediler. Orada vatandaşın eli güçlüydü. Hani böyle bir tarafı da var. Ama atıyorum bunu Esenler'de yaptığınızda veya Gültepe'de yaptığınızda işte vatandaşın eli daha güçlü olmayabiliyor. Ha, bu Fikirtepe örneğinde ne oldu? İşte bu inşaatlar belli yerlerde başladı. Daha sonra işte ekonomik kriz vesaire müteahhitlerin bir kısmı battı, işi devam ettiremedi. Sonra süreç e, tamamen çıkmaza girdi birçok yerde. Sonra Çevre Şehircilik Bakanlığı işte o süreci devralmak durumunda kaldı. Bu sürece dahil ol, dahil olduktan sonra işte belli bir noktada hız kazandı diyebiliriz. Hala tam anlamıyla bitmedi galiba. Hani en son işte iki bin yirmi üçte biteceği söyleniyordu ama bitmedi diyebiliyorum. Yani en azından görüntü de onu bize söylüyor. E, bu vatandaş ve özel sektör meselesinin hani işin böyle bir tarafı var açık açıkçası. Hani özel sektör diyor ki ben e, hani bu kâra e, yani daha fazla kâr etmeliyim ya da sen bana maliyetini vermelisin e, vatandaşa. Vatandaş da diyor ki yok, benim zaten param olsa ben yaparım. Hani ya birebir ver ya da ne bileyim vatandaşın da belli noktalarda kâr beklentisi oluyor. Özellikle dediğim gibi hani rantın yüksek olduğu bölgelerde, yani arsa rantının, rayicinin yüksek olduğu bölgelerde vatandaş işte bire iki isteyebiliyor, bire üç isteyebiliyor. Yani isteyebiliyor burada. E, bu ikisi e, devlet burada ne yapıyor? Hani iki tarafı da dengelemek için çoğunlukla karşımıza çıkan belki şunu yapıyor. Müteahhit diyor ki ben emsal artışı yapıyorum. Yani işte üç katlı binaysa beş katlı bina iki katını sen al. Hani vatandaş birebir karşılığını alıyor. İşte e, atıyorum e, müteahhit de işte iki katını alıyor. O daireleri satıyor. Oradan karını elde ediyor. E, bu, bu neye yol açıyor? Bu sefer işte orada nüfus artışı, altyapıyla beraber düşündüğümüzde yeni problemler, yeni sorunlar vesaire. Hani bu dediğim gibi yani çok boyutlu bir e, denklem, çok fazla paydaşı var. E, her paydaşın kendi çıkar beklentisi var. Buna yani şeyi de e, Yerel yönetimi de göz ardı etmeyelim. Onun da çok ciddi bir oy beklentisi var. E, keza merkezi idarenin de öyle. E, şimdi bir taraf oy bekliyor, bir taraf rant bekliyor, bir taraf diğer taraf da e, rant bekliyor diyebiliriz nispeten. E, böyle olunca o iş e, çok da hızlı yürümüyor. Hatta yürümüyor da diyebiliriz yani.
Bazen <laughs> bazı durumlarda hiç yürümüyor.
Böyle bir sıkıntımız var.
Evet.
Bunun ideali olabilir mi? Yani e, Ankara'da yani yanlış hatırlamıyorum, hani bu örnek gösterilen yerler var. Dikmen Vadisi diye hatırlıyorum. İlk projelerden bir tanesi. Hep söylenir. Görmedim, bilmiyorum ama hani katılımcı bir dönüşüm örneği olarak. Yani ideale en yakın sistem bir şekilde aslında o masaya katılımcılık dediğimiz şey, yani kağıt üstünde kalmadan tam anlamıyla hani yerel yönetimin temsilcilerinin, işte özel sektörün bu işi yüklenecek olan temsilcilerin, aynı zamanda e, kat maliklerinin ve kiracıların devreye girmesi, hatta aynı zamanda bence sivil toplum kuruluşlarının, işte akademisyenlerin, uzmanların konuyla ilgili devreye girdiği böyle bir yapı oluşturarak, yani bütün tarafların e, bütün boyutları konuşarak bir araya geldi. Ha, bu da işte e, özellikle hani depremi bekliyorken süreci uzatıyor mu? Bir tarafıyla uzatıyor. Ama çok daha sağlıklı sonuç alma şansımız oluyor. Amerika'da e, buna benzer bir örnek, işte San Diego, böyle bir yapı kuruyorlar. E, o yapı bir aslında şey gibi, bir üst şirket gibi düşünün. İşte hani atıyorum belediyeye bağlı şirket gibi düşünün ama o yerel yönetimi, yani o bölgenin sakinleri de bu işin içerisinde, o yönetimde söz hakkı. E, bu e, tamamen şeffaf bir şekilde işte atıyorum dönüştürülecek alanlar belirleniyor. Buraya işte bir site üzerinden işte e, giriş yapılıp işte müteahhitler e, bu siteye giriyor, teklifler veriyor. Burada e, kentin diğer alanlarında da işte ne bileyim otopark alanları var veya alışveriş merkezleri var vesaire. Oradan elde edilen gelir de bu e, yapıya veriliyor. Bir kısmı bu yapıya veriliyor ve bu yapı bir kısmıyla o şeyi, oradaki dönüşümleri, o elde gelirinin bir kısmıyla kendisi finanse ediyor. E, aynı zamanda işte elde ettiği ne bileyim işte oradaki bina, dairesi vesairesini kiralayabiliyor. Satıyor, kar, kar karşılığı yine kendisine gelir elde ediyor. Yani bu çok uzunca bir süre başarılı bir şekilde devam etmiş e, ve aslında olaya dahil olan bütün paydaşların nispeten mutlu olduğu bir süreç olarak düşünülüyor bu. Çünkü en azından şu var, bireylerin cebinden daha az para çıkıyor. Sürece dahil olabiliyorlar. Yani buradaki en büyük, en önemli şeylerden bir tanesi bu. Sürece dahil olup dertlerini dile getirebiliyorlar, önceliklerini dile getirebiliyorlar. Ama burada işte yine bir çatı otoritenin varlığı şey, hani olmazsa olmaz, gerekli diyebiliriz.
Gerekli.
Ve burada o birlikteliği sağlayabilmek. Ha, bu kolay mı? Bu tabii ki kolay değil.
Hocam İstanbul genelinde düşündüğümüz zaman da neden bu kadar aslında işlerin zor yürüdüğünü anlamak çok zor değil. İstanbul gittikçe büyüyor, çok fazla göç alıyor, çok artık sıkışıyor Ve insanlara yetmemeye başlıyor bu durum. Yani zaten binalar da çok eski bazı noktalarda, riskli alanlarda. E, fiyatların artması da çok büyük bir etken. E, artık İstanbul'da insanlara dar geliyor ve insanlar daha iyisini istiyorlar bu noktada. Var oldu, e, ellerindeki var olan haklarını da korumak istiyorlar bir yandan. Hani bu açıdan bu kadar milyonların barındığı bir şehirde kentsel dönüşümü sıkıntısız yürütmek de çok zor bir süreç yani. Ama dediğiniz gibi burada bir çatı otoritenin altında her paydaşın ortak söz hakkına sahip olduğu bir yapının oluşturulması çözüm için atılabilecek en güzel adımlardan bir tanesi sanıyorum. Ankara örneği hakeza bence güzel bir örnek. Ankara'da mesela büyük bir şehir ama İstanbul'un dörtte biri kadar nüfusa neredeyse sahip. Hatta belki beşte bir nüfusa sahip. Böyle bir oranda orada böyle bir yapı kurmak daha nispeten daha kolaydır diye düşünüyorum. Ama İstanbul genelinde neden bunun bu kadar zor olduğunu anlamak çok zor değil aslında.
Yani İstanbul'da işte Ankara'da İstanbul kadar bir rant olsaydı muhtemelen hani yapılabilir miydi? Soru işareti.
Ha, evet. Burada en önemli paydaş rant hocam. Yani sebep sonuç ilişkisinden de çıkartarak rantı paydaş olarak da bence koyabiliriz.
Tabii.
Kentsel dönüşüm noktasındaki o e, neden başarısız oldu, ne yapılması gerekiyordu vesaire. Hani sonuçlarına biraz daha yine değinelim ama asıl ana aktörün e, burada rant olduğunu kesinlikle söyleyebiliriz İstanbul'da.
Tabii. Aslında Neil Smith'in rent gap diye bir kavramı var. Hani tam e, hani rant bizde biraz rentin e, çevrilişi olarak tanımlamak gerekiyor. Yani mevcut yapının aslında sana getirdiği, yani sabit olan bir yapının, arsanın, evin sana getirdiği aslında getiri. E, bu kira diyebilirsin işte. Elde edeceğin kar düşünülebilirsin. Şimdi bu rent gap aslında kabaca bahsettiğimizde şunu söylüyor. Burada bir e, yapı var. Bu yapı yıkılıp yeni baştan yapıldığında fiyat ne kadar değişiyorsa rent gap o kadar yüksek. Yani ikisinin arasındaki makas aslında. Bunu nasıl örnekleyelim? Mesela işte Kadıköy'den gidelim. elli yıllık bir bina var. Buradaki daire olmaz yani bir milyon. Bu elli yıllık bina yıkıldığında, yerine yapıldığında aynı dairede, aynı emsal bir bina, bir daire aynı binada ne oluyor? Atıyorum on milyon oluyor. İşte buradaki rent gap dediğimiz şey dokuz milyon diyebiliriz. Bu rent gap nerelerde yüksek? Yani arsa payının aslında e, hani arsa değerinin yüksek olduğu yerlerle örtüşür bu zaten. E, Kadıköy'de yüksek, Beşiktaş'ta yüksek, işte Sarıyer'in e, sahil kısmında yüksek. Ve bu e, rent gap dediğimiz şey yükseldikçe, yani binanın yeniden yapıldığı zaman elde edeceğimiz kar yükseldikçe hem iştah artıyor hem kavga büyüyor. E, o yüzden zaten devlet özellikle veya belediyeler devreye girmeden, ne bileyim Esenler mesela nispeten başarılı kentsel dönüşüm örneklerinden bir tanesi olarak söylenebilir. Belediye orada sürece dahil oldu. Ha o da nasıl kolay oluyor? İşte orada da askeri alanlar, yeşil alanlar vesaire. Hani e, bunun bolluğu e, bir avantajlı. Ama normalde özel sektöre bıraktığında yani Esenler'de bir bina ya da Esenyurt'ta bir bina, yani bir alanı, e, bir binayı, mevcut binayı yıkıp da yeni baştan yapmak istemeyebilir ya istemez de yani, çünkü ne, yenisini sattığı zaman da edeceği kar payı burada, elde edeceği kar düşük. Hani burada o zaman gönülsüzlük de devreye girmiş olabilir. Rant düştükçe gönülsüzlük, rant yükseldikçe özel sektör açısından bakalım Hani iştah artıyor. E, bu bunu dengeleyebilir miyiz? Bunu bana kalırsa hani e, sürece dahil olup dengeleyebilecek olan aktör aslında idealde bence Büyükşehir Belediyesi. Bazı noktalarda tabii ki Büyükşehir Belediyesi'nin e, muhakkak ve muhakkak e, yetkisini aşacak durumlar var. E, burada merkezi idareyle kuracağı, bakanlıkla kuracağı işbirliğinin çok fazla bir önemi var. Ama burada hani şeyi devreden çıkarmadan, yani bunu Büyükşehir'i devreden çıkararak bu yapılabilecek bir şey değil. Yani burada çatıyı Büyükşehir'in kurması, çünkü hani kent dedik ya, kentin dönüşümü dedik ya, zaten o bütüncül, yani kentin tamamını planlaması gereken ve burada bir düzgün ya da düzenli bir yapı oluşturabilecek, oluşturması gereken idare o. Bundan sorumlu olan idare o. Bu planlamayı yapacak, bu, bu planlamayı da uygulamaya koyacak olan e, idare Büyükşehir. Dolayısıyla burada bir çatı olacaksa bunu işte, gerçi şu an işte Kiptaş vesaire benzer şeyler yapıyorlar. Hani e, vatandaş da işte bina bina onlar da e, büyük oranda yapıyorlar. Bazı yerlerde işte Tuzla'da yaptılar galiba. Aydınlık evler miydi? Pendik, Tuzla olması lazım. İşte Karanfilköy keza hani bazı alanlarda daha büyük, işte daha ada bazında ya da daha büyük alanlarda yaptılar. Yapıyorlar, yapmaya devam ediyorlar. Ama çoğunlukla vatandaşın da talebiyle işte binanın dönüşümünü yine keza yapıyorlar. Hani o üst otorite ya da işte çatı otorite dediğimizi biraz oluşturmaya çalışıyor anladığım kadarıyla. Ama burada daha büyük ve daha hızlı yol almak ve daha kapsayıcı, kentin tamamını planlar ve ihtiyaçlar dahilinde yürütebileceğimiz bir kentsel dönüşüm istiyorsak, evet orada çatı otorite Büyükşehir Belediyesi'ni kurmak durumundayız gibi geliyor. Ha, burada da mevcut hani emsal artışlarıyla veya yeni alanların imara açılmasıyla bu geldiğinde ne olacak? Yani siz işte daha fazla yol yapacaksınız, daha fazla bina, daha fazla nüfus, İşte askeri alanları şu anda yapıldığı gibi yeşil alanları açacaksınız. Daha fazla bina, daha fazla göç, daha fazla bina.
Daha fazla kalabalık, daha fazla kaos.
Kuzeye doğru. A- aynen öyle. Yani e, şu andaki en riskli şeylerden bir tanesi aslında. Yani ne yapılması gerekiyor konuşmaktan ziyade ne yapılmaması gerekiyor kısmı o yüzden bence önemli. Kuzeye taşımak meselesi. Yani kuzeyde var olan işte kuzey ormanları İstanbul'un işte mevcut son kalan köyleri mesela işte e, Şile'den başlayalım. Şile, Beykoz, e, Sarıyer, işte Çatalca, Silivri, Arnavutköy arada. E, buralarda e, hala daha devam eden bir kırsal yapı, köy yerleşimi, niteliğini her ne kadar idari olarak hani mahalle tanımlansa da sosyolojik olarak, ekonomik olarak köy niteliğini koruyan yerler var. Kuzey ormanları ama hani bir dönem çalıştığımda şeyi görmüştüm. Sadece İstanbul'un kuzey ormanlarındaki endemik bitki türü sayısı, endemik bitki yani sadece o bölgede olan bitki İngiltere'nin tamamındakinden daha fazla. Yani evet.
Korunması gerekiyor aslında o zaman buraların.
Yani e, inanılmaz bir çeşitlilik var. Zaten hani oksijen kaynağı falan, hani onları geçtim, e, bir kenara bırakıyoruz. Hani artık geçtiğimiz şeyler bu, bunlar oluyor. İşte orada bir toplumsal e, yapı var ve şeyi de görüyoruz. Üzgün maalesef. Mesela bazı köylerde artık Köyün yerleşim alanının içerisinde villaların yapıldığını, e, Şile'nin işte Beykoz'un köylerinde hani daha iyi bildiğim için söylüyorum.
Evet.
E, bayağı köyün yerleşim alanı içerisinde işte mevcut bir kısım işte boş alan satın alınıp veya işte ne bileyim mevcut bir yapı e, yıktırılıp yerine işte villa sitelerinin yapıldığını hani gözümle gördüğüm böyle örneklerini verebileceğim çok e, birkaç tane yer olduğu için söylüyorum.
Riskli bir durum aslında hocam. Yani baktığımız zaman oradaki e, sosyal yapıyı birbirinden çok ayrıştıran ve toplumsal ayrışmaya yol açabilecek bir durum aslında bu. Yani biraz bu kentsel dönüşümle beraber bu sonuçlardan da bahsetmemiz gerekiyor.
E tabii yani e, böyle bir durum var. Yani şu an mesela gözümün önünde yani hatta söyleyeyim Beykoz'un Hüseyinli Köyü. Hani Kuzey Marmara Otoyolu yapıldı. Kuzey Marmara Otoyolu'nda bir çıkışı vardır. Yani bir köye otoyolun çıkışı var. Hani böyle düşünün. E burada hani gelip giderken görüyorum bir köydü o. E, güzel de bir köy orası. Şu an hemen köyün girişinde hemen böyle sol tarafta beş altı konutluk böyle bir villa sitesi yapıldı. Yine başka bir işte Şile'nin Beykoz'a sınır olan Karakiraz Köyü. E, bildiğim gördüğüm böyle yeni yapılan beş altı tane villa. Hani bu sadece şu an hani yapılırken gördüğüm olanları, daha yapılmış olanları da bir e, tarafa koyabiliriz. E, bunun daha öncesinde örnek aslında e, Sarıyer, işte Zekeriya Köyü falan. Sarıyer'in de çok güzel köyleri vardır. Hatta hani buna güzel bir anekdot tam denk düşüyor. E, ben bir dönem işte o Kısırkaya, Gümüşdere falan Sarıyer'in e, Kilyos tarafına giderken olan köyleri çok fazla gidip gelirdim. Orada da tanıdığım insanlar da vardı. Meşhur işte Zekeriya Köy, oraya gelmeden önce İstanbul'un ne derler e, hani suburban diye tabir edilen, hani daha kentin dışında e, daha evet, daha da üst seviyeye hitap edilen, nispeten kalburüstü diyebileceğimiz bir yerleşim alanı oluşturuldu.
Banliyö tarzında.
Ama hani Zekeriya Köy adı üstünde zaten bir köydü. O bölgede oturan bir birisiyle tanışmıştım. Bir teyze bana şeyi söylemişti. Yani burası bizim köyümüzdü. İşte oraya e, geldiler zenginler. Tam olarak böyle. Hani ta, onun tabirini kullanırım. Oraya zenginler geldi. Villalar yaptılar. Bu villaları niye yaptılar? Doğayla iç içe yaşayacağız diye yaptılar. Yeşillik vesaire. E şimdi benim ya köyüm, ben inekçilik yapıyorum, işte sütçülük yapıyorum vesaire. İneğim, ineğimin kokusu var, işte tezek var her yerde köy, yani doğal olan zaten buyken şimdi tezek kokusundan rahatsız olup beni buradan göndermek istiyorlar demişti.
<laughs> Doğal alandan.
Yani bu tabii bu konuşma belki şimdi tezek dediğimiz şey senin içerisinde yaşayan için çöp.
Evet.
E, tırnak içinde söylüyorum tekrar.
Evet.
O, o çöp ve temizlenmesi gereken bir şey. Doğal olarak onu yaratan etmen de, faktör de temizlenmesi gereken bir şey olarak görülüyor.
Evet. Burada toplumsal bir çatışmanın var olduğunu da görüyoruz yani.
Evet, burada güç ilişkileri devreye giriyor. Belki bugün hani konuştuğumuz teyze orada oturmuyor da olabilir. Zorla gönderilmemiştir belki ama hani rant değeri yükseldikçe belki arsasını satmıştır ineğiyle beraber ya da evini satmıştır. Hani böyle bir durum da söz konusu. Ama kent içine geldiğimizde işte Fikirtepe'de bu yaşandı, Kuştepe'de, Dolapdere'de yaşanıyor bunlar. E, karşılıklı çatışmalar çok fazla olabiliyor. Dediğim gibi burada dönüşüm ne kadar e, Derinleşirse, buradaki yerinden edilme ne kadar yoğun olursa doğal olarak gidilecek yerde veya oradaki alanda çatışma ihtimali de veya çatışmanın şiddeti de o kadar yüksek olacaktır diye, olabilir diye düşünüyorum.
Burada mesele o zaman biraz da hakların korunması gibi. Yani insanların kentsel dönüşüme bakış açısını olumsuz etkileyen e, ana etmenlerden bir tanesi hak duygusu, sosyal adalet duygusuydu. E, bunu koruyan bir çatı otorite olduğu zaman hem kentsel dönüşüm projeleri daha rahat ilerleyecektir, hem de toplumsal çatışmanın bir nebze önüne geçilecektir diye düşünüyorum hocam. Siz bu konuda ne düşünüyorsunuz?
Tabii yani hani bir kavram var, yerinden dönüşüm. Son dönemde de çok da fazla dile getirilmeye, daha fazla dile getirilmeye başlandı. Yerinde dönüşüm, özür dilerim. Yerinde dönüşüm ne? Orada olan insan orada olmaya devam edecek. Ama burada şu şekilde değil. Hani siz bir süre burada yer alın. Hani örneğini verdiğim o işte Gültepe vesaire kısmındaki gibi biz burada aidatları on bin yaptığımızda zaten buradan gideceksiniz gibi değil. Orada ya kentsel dönüşüm sadece teknik bir şey, kavram, teknik bir olgu değil. Aynı zamanda toplumsal bir olgu ve toplumsal bir süreç. Ee, oradaki insanların, yaşayan insanların toplumsal, ekonomik ilişkilerini, toplumsal ilişkilerini, oradaki kültürel dokuyu, bunu koruyarak oradaki insanların orada kalması gerekiyor. Bu yapılırsa, bu ideal olan bence de. Ee, bu bundan ne kadar uzaklaşırsak, kentsel dönüşüme vatandaş, hani özel sektör tarafını konuştuk, vatandaş tarafında da bundan ne kadar uzaklaşırsak kentsel dönüşüme bakıştaki olumsuzluk ve hani o adalet tarafındaki olumsuzluk o kadar yükselecektir. Gönülsüzlük o kadar artacaktır. Rant duygusuyla hareket etme ihtimali de bu kadar o derece vatandaşta yükselecektir. Yani çünkü vatandaş da kafasında şu oluşuyor doğal olarak. E tamam, madem ben burayı benim için yapmıyorsun, o zaman ben alabildiğim kadarını alayım ki daha sonra yeni kuracağım yaşantıda daha büyük bir, daha refah içerisinde yaşayabileyim.
Evet hocam, toparlamak gerekirse şu an videoda yani genelde başından sonuna kadar biraz risklerden bahsettik ve sosyal sonuçlardan bahsettik. Kentsel dönüşümün biraz da pozitif tarafından bahsedip e, videoyu kapatalım isterseniz. Yani kentsel dönüşüm bizlere ne vaat ediyor ve ne gibi umutlarımız olabilir? Bunun pozitif tarafları nelerdir? Kentsel dönüşümün bize sunduğu fırsatlar da ne olabilir? Bunları ben merak ediyorum.
Şimdi güzel soru. Fırsat kelimesi aslında hani bir anlamıyla ekonomik bir kelime. Yani ekonomik ilişkilerinde bunun üzerinden şekillendirebileceğimiz bir kelime. Yani özellikle evet inşaat şirketleri için çok büyük bir fırsat olabilir. Vatandaş açısından hani toplumsal bir fırsat olabilir mi? Yani şu anlamda evet bir fırsat diyebiliriz. Doğru idealde işlediği takdirde sağlıklı evde yaşayacak. Sonuçta hani çalışmaların da, akademik çalışmaların da gösterdiği insanların hani daha sağlıklı bir şekilde yaşayabilmesi için işte belli bir metrekare e, evin olması gerekiyor. İdealde ne bileyim bir yaşam alanının olması gerekiyor. E, hava kalitesinin belli bir düzeyde olması gerekiyor. Yani insanın günlük hayatta sokağa çıktığında aslında stres seviyesi yaşadığı alandaki yapılı çevreye göre değişebiliyor. Yani bunun bir çalışmasını İngiltere'de bir hoca anlatmıştı, göstermişti. İşte bir şey, vücuda çeşitli hormonları tespit eden işte bir takım materyaller takıyor ve şehirde gezmeye başlıyor. Ve e, ormanlık alandan geçtiği zaman işte daha fazla mutluluk hormonu salgılıyor. İşte stres seviyesi azalıyor. Bu çok buna benzer başka çalışmalarda muhtemelen vardır. Bu iyi niyetle ve idealle yakın yapıldığında bu böyle bir yaşama dönüşmek için aslında bir fırsat. Birey bazında, toplumsal anlamda da daha refah içerisinde yaşayabilmemiz için bir fırsat. Aynı zamanda çok daha belki de önemli bundan hayatta kalabilmek için bir fırsat sunuyor. Çok fazla biliyorsun televizyonda felaket tellalı bu anlamda var. Aynı zamanda iyi niyetle uyaran akademisyenleri, uzmanları da bir, bir kenara koyuyorum. Onlar da muhakkak var. Ama hani korku senaryosu çizmek değil ama İstanbul'daki bir olası bir depremde e, özellikle kentin batısında, sur dışında oluşan birinci ilçelerde nüfusun çok yoğun olduğu, bina yoğunluğunun çok olduğu ki İ B B'de buna benzer bir çalışma e, yaptı. Ana risk analizini yaptı. Hani kaç e, işte can kaybı e, olması öngörülüyor. İşte ne kadar yaralı, ne kadar bina yıkılması öngörülüyor. Ki yine orada iyi niyetli e, rakamların azaltı, azaltılarak sunulduğunu düşünüyorum. E, bu benim şahsi düşüncem. Hani bir şeye dayanmadan söylüyorum. Dediğim gibi hani o bina yoğunluğunun çok olduğu, işte Bağcılar'ı göre, görebiliriz, bunu örnek veriyoruz. Bahçeli evler, işte Küçükçekmece belli kısımları gün gören, hem insan nüfusunun hem bina nüfusunun çok yoğun olduğu, gün, gündüz yaşantısında da kalabalığın da çok fazla olduğu. Çünkü hem yaşam alanı hem iş alanı bu yerler. Ya buralarda e, çok ciddi sıkıntıların olması muhtemel. Yani hani şu kadar işte kişi hayatını kaybeder, bu kadar şunu, şunu bunu diyemem. Ya da ne bileyim işte e, Türkiye bağımsızlığını kaybeder falan. Bunu diyemeyiz. Ama e, özellikle o bölgelerde sadece hani binanın ve binanın altında kalan insanın maalesef hayatını kaybetmesi değil. Oraya ulaştırılacak, ulaştırılamayacak yardımda da insanların yaşayacağı sorunlar, olabilecek çatışmalar. Hatay'da da gördük maalesef hani haberlerde işte ne bileyim yağma vesaire gibi, hırsızlık gibi vakaların, bunların ortaya çıkması. Bu, bunlar söz konusu. E çünkü orada muhtemelen sadece havadan yardım gitme şansı olacak. Özellikle sahil kısımlarında da dedikleri gibi bir yıkım olursa, mesela işte özellikle Bakırköy, işte Büyükçekmece hattında e, yoğun bir şey bekleniyor. E, bina hasarı, eski binalar olması ve altyapı e, sorunu sebebiyle. E, bu durumda çok ciddi e, ekonomik ve toplumsal sonuçlarla karşılaşabiliriz. Bunun olmaması için evet bir fırsat. Ama bu fırsatın kullanılabilmesi için burada öncelikle o hani bireyin kentsel dönüşüm, vatandaşın kentsel dönüşüm konusundaki algısının ve yanlış olmayan algısının değiştirilmesi gerekiyor. Bunu değiştirebilecek olan da burada E, günün sonunda siyasi irade, hem yerel yönetim hem bakanlık işte ya da bakanlık nezdinde işte merkezi hükümet diyebiliriz. Bu saatten sonra e, yani bugüne kadarki örnekleri yani geçtik, beyaz bir sayfa açmak istiyoruz. İşbirliği içerisinde ve e, gerçek anlamıyla deprem motivasyonuyla yönetilirse insanları yerinden etmeden, yeni rant alanları yaratmadan, Kanal İstanbul etrafına işte o projeleri, şehir projelerini oluşturmadan yönetilebilirse çok büyük bir fırsat. En azından hani birincil e, hakkımız o, yani hayatta kalma e, hakkı, birincil ihtiyacımız o. Hani var olacağız ve neslimizi devam ettireceğiz. E, bu, bu açıdan bize çok büyük bir fırsat sunacak.
Evet. Karanlık içerisinde ufak bir umut ışığı gibi ama tabii ki bunun da dediğiniz gibi koşullu bir yapısı var.
Koşullu umut.
Evet hocam, ben çok teşekkür ederim değerli bilgileriniz için. Ben gerçekten çok aydınlandım. Dilerim, e, dilerim izleyenlerimiz de aydınlanmıştır.
Ben de çok teşekkür ederim davet ettiğiniz için.
Rica ederim dediğim gibi.
Konuyu konuşmak her ne kadar bazı noktalarda üzüntü verici olsa da konuşulması gerektiğini, daha çok konuşulması gerektiğini düşünüyorum. O yüzden bu fırsatı verdiğiniz için tekrar teşekkür ederim.
Rica ederim hocam. Dediğim gibi biz, bizim için de çok büyük bir onurdu. Ufak bir hatırlatma yapmak istiyorum dinleyicilerimize. Değerli dinleyenler, bu gibi videolarımızın artması için lütfen kanalımıza abone olmayı, bildirim çanını açmayı, soru ve yorumlarınız varsa mutlaka ama mutlaka bizimle paylaşmayı unutmayın lütfen. İyi günler diliyorum.